Türkiye'de yatırım denince yani akla ilk gelen şeylerden biri hep altın olmuştur. Neredeyse bir gelenek gibi. Ama durun bakalım, artık oyunda yeni bir oyuncu var ve kuralları biraz değiştiriyor. O asırlık yastık altı alışkanlığımız dijitalleşirken peki sizin için en doğru yol hangisi? Gelin hep beraber bu dijital ve geleneksel altın ikilemini bir masaya yatıralım, bakalım ne çıkacak. Bugün nelerden bahsedeceğiz? Şöyle bir yol haritamız var. Önce o meşhur yastık altı meselesine bir dalacağız. Sonra altının dijital hali Altın S biri tanıyacağız. Ardından büyük bir kapışma var. Üçünü karşılaştıracağız. Fiyatlardaki o kafa karıştıran durumu bir açıklık getireceğiz. Oyunun kurallarını öğreneceğiz ve en sonunda topu size atacağız. Sizin altınız, sizin kararınız. Hadi başlayalım o zaman. İlk durağımız hepimizin çok yakından bildiği bir kavram, yastık altı altını, yani fiziki altın. Peki bu gelenek günümüzde ne gibi dertleri, ne gibi sorunları beraberinde getiriyor? Bir bakalım. Eminim bu sahne size de çok tanıdık geliyordur. Ailede, eşte, dostta mutlaka görmüşsünüzdür. O fiziki altına dokunmanın, elinde tutmanın verdiği o his. İşte bu yüzden bu konu aslında hepimiz için biraz da kişisel bir mesele haline geliyor. İşte fiziki altının paradoksu da tam burada başlıyor. Bir yanda o somut varlığını elinizin altında tutmanın verdiği o inanılmaz konfor ve güven hissi var. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Hırsızlık riski, güvenlik endişeleri ve tabii ki alım-satım yapmanın o pratik zorlukları. Peki bu geleneksel yöntemin getirdiği zorluklara bir çözüm var mı? İşte tam bu noktada sahneye yenilikçi bir alternatif çıkıyor. Karşınızda Darphane Altın Sertifikası. Bu eski alışkanlığımıza modern bir dokunuş getiren bir enstrüman. Nedir bu altın A T S? Biraz daha açalım. Aslında en basit haliyle bildiğimiz borsa ile fiziki altın arasında bir köprü kuruyor. Yani artık altın almak için kuyumcu kuyumcu gezmek yerine oturduğunuz yerden tıpkı bir hisse senedi alır gibi anında işlem yapabiliyorsunuz. Bütün olay bu. Tabii akla hemen şu soru geliyor, güvenli mi? Kesinlikle. Çünkü bu sertifikaların arkasında çok sağlam bir güvence var. Doğrudan T C Hazine ve Maliye Bakanlığı'na bağlı Darphane tarafından çıkarılıyor. Bu resmi destek de enstrümanın güvenilirliğini perçinliyor haliyle. Biraz daha teknik detaylara girelim. Nasıl çalışıyor bu sistem? Şöyle düşünün, aldığınız her bir sertifika aslında sıfır nokta sıfır bir gram, yani çok küçük bir miktar altına denk geliyor. Borsa İstanbul'da aynı bir hisse senedi gibi işlem görüyor. Belli bir vadesi yok, yani alıp istediğiniz kadar tutabilirsiniz. Ve en önemlisi, bütün bu sertifikalarınız hisse senetlerinizde olduğu gibi devletin güvencesindeki Merkezi Kayıt Kuruluşu yani M K K hesabınızda dijital olarak sizin adınıza saklanıyor. Tamam, yeni oyuncuyu tanıdık. Şimdi gelelim asıl meseleye. Büyük altın karşılaşmasına. Yani sertifika, fiziki altın ve bankadaki altın hesabı.
Bu üçü karşı karşıya geldiğinde kim öne çıkıyor, hangisinin ne avantajı var? Gelin hepsini bir masaya yatıralım ve karşılaştıralım. Bu tabloya baktığımızda aslında iki tane çok kritik nokta hemen göze çarpıyor. Biri alım-satım makası, diğeri de vergi. Altın sertifikası özellikle banka hesaplarına kıyasla gerçekten çok daha düşük bir makas farkı sunuyor. Ama asıl bomba şu, kazançlardan alınan stopaj vergisi yüzde sıfır. Evet, yanlış duymadınız, sıfır. İşte bu iki özellik onu fiziki altının o güvenlik dertleri ve bankaların yüksek maliyetleri karşısında acayip güçlü bir alternatif haline getiriyor. Şimdi gelelim belki de en çok kafa karıştıran konuya. Muhtemelen sizin de aklınıza gelmiştir. Yahu bu sertifika sıfır nokta sıfır bir gram altın diyorsunuz ama fiyatı neden gram altının fiyatıyla birebir aynı değil? İşte şimdi bu fiyat muammasını hep birlikte çözeceğiz. Soruyu net bir şekilde soralım. Altın nokta S bir sertifikası neden bazen temsil ettiği gram altından daha pahalı? Bu yatırımcıların en çok sorduğu soru. Neden böyle bir fiyat farkı? Yani bir prim oluşuyor? Cevap aslında oldukça basit. Arz ve talep meselesi. Altın S bir sonuçta borsada işlem gören bir varlık, tıpkı bir hisse senedi gibi. Eğer yatırımcılardan çok yoğun bir talep gelirse fiyatı dayanak varlığı olan altının değerinin üzerine çıkabiliyor. İşte bu aradaki farka prim diyoruz. Bu durum özellikle piyasada fiziki altına ulaşmanın zor olduğu zamanlarda daha da belirginleşiyor. Peki bu talebin, bu primin getiri etkisi ne olmuş? İşte grafik her şeyi anlatıyor. Piyasaya çıktığı Kasım iki bin yirmi ikiden bu yana baktığımızda altın nokta S birin getirisi o bahsettiğimiz primli fiyatlama sayesinde gram altının kendi getirisini çok bariz bir şekilde geride bırakmış, rakamlar ortada. Bu primin boyutu ne kadar diye merak ediyorsanız size somut bir rakam vereyim. Raporlara göre altın S bir temsil ettiği fiziki altın değerinin yaklaşık olarak yüzde yirmi yedi nokta yirmi beş üzerinde bir primle işlem görmüş. Bu oran yatırım kararı verirken kesinlikle takip etmeniz gereken kilit bir faktör. Tamam, teoriyi anladık. Peki diyelim ki ben bu sertifikaya yatırım yapacağım dediniz. Bilmeniz gereken pratik detaylar, yani oyunun kuralları neler? Şimdi alım-satım, vergiler ve en önemlisi bu sertifikaları nasıl gerçeğe dönüştürebileceğinize bakalım. Oyunun kurallarından bahsederken en başta söylememiz gereken belki de en önemli kural bu. Vergi. Mevcut düzenlemeye göre altın sertifikası alıp sattınız ve bir kar elde ettiniz diyelim. Bu kardan ödeyeceğiniz stopaj vergisi tam olarak yüzde sıfır. Evet, sıfır. Bu diğer birçok yatırım aracına kıyasla muazzam bir vergi avantajı demek. Peki ya ben bu dijital varlığı fiziki olarak elime almak istiyorum derseniz bu mümkün mü? Evet, kesinlikle mümkün. Tabii bunun da bir kuralı var. En az elli grama denk gelecek şekilde, yani beş bin adet sertifika biriktirdiğinizde aracı kurumunuza bir talimat veriyorsunuz. Onlar da süreci başlatıyor ve siz de gidip Darphane'nin İstanbul'daki merkezinden pırıl pırıl altınlarınızı teslim alabiliyorsunuz. Şimdi biliyorum pek çok yatırımcı için çok önemli, hatta karar verme sürecinde en belirleyici olan bir husus var. Bu yatırım İslami finans prensiplerine göre caiz mi? Gelin bu konuya da açıklık getirelim.
Bu konuda en yetkili kurumlardan biri olan Türkiye Katılım Bankaları Birliği yani T K B B'nin danışma kurulu konuyu masaya yatırmış. Vardıkları sonuç şu: bu sertifikaların fiziki bir altın karşılığının olması ve yatırımcının istediği zaman bu fiziki karşılığı alabilmesi şartıyla bu işlemin caiz olduğuna oy çokluğuyla karar verilmiş. Yani bu konuda hassasiyeti olan yatırımcılar için oldukça net bir rehber var ortada. Evet, buraya kadar her şeyi konuştuk. Avantajları, dezavantajları, kuralları. Şimdi tüm bu bilgileri bir araya getirip sonuca bağlama zamanı. Artık top sizde. Sizin altınız, sizin kararınız. Peki hangi yöntemi seçeceksiniz? Gelin son bir özet yapalım. Özeti şöyle yapabiliriz: eğer sizin için en önemlisi o somut güvence ise altını elinizde tutmaksa o zaman fiziki altın sizin için. Ama unutmayın, bunun maliyetleri ve riskleri var. Eğer önceliğiniz pratiklik ve güvenlikse banka hesabı iyi bir seçenek ama alım-satım makasının çok yüksek olduğunu aklınızda tutun. Yok, benim için en düşük maliyet, en yüksek kolaylık ve vergi avantajı önemli diyorsanız o zaman altın sertifikası öne çıkıyor. Tek riskine piyasa talebinden kaynaklanan o prim riski. Ve şunu asla unutmayın, altın sertifikasının fiyatını belirleyen iki temel güç var. Birincisi altının kendisinin global piyasalardaki değeri, ikincisi ise iç piyasadaki yatırımcıların ona gösterdiği yoğun talep. İşte bu ikili dinamik, bu enstrümanı anlamak için aklınızda tutmanız gereken en kilit nokta. Sonuç olarak asıl soru hangisi en iyisi değil, asıl soru şu: siz nasıl bir altın yatırımcısınız? Önceliğiniz ne? Elinizde tutmanın verdiği o somut güvenlik mi? Yoksa düşük maliyetler ve vergi avantajı mı? Ya da bir tıkla alıp satabilmenin getirdiği o inanılmaz kolaylık mı? Vereceğiniz cevap sizin yatırımcı olarak kim olduğunuzu da ortaya koyacak.